Hepinize merhaba Cowlost TV. Bugün sizlerle birlikte Red Dead Redemption 2'de Bounty Hunter'lık yapacağım. Evet. Welcome to Lemoyne. Okay. Aleykümselam. Bu kimin atı la? Benim attan sağlam benziyor. 15 dolarlık atla oynuyoruz. Ne yapalım ya. Ver ayağım. Valentine'da mıyım? Şimdi burada pek yapacak iş yok. O yüzden ben Strawberry'e gideceğim. Bakın burada bounty var. Hemen buraya vuracağız. Bakalım ne kadarlık yolumuz var. Oho! Burası da bizim kamp. Neyse. Düldül! Murat abi GF'nin RDR2'deki atının adını çaldı. Düldül gel oğlum, Düldül. Düldül et yeme oğlum. Ben sana şeker veriyorum.
What?
Kandam. Etlere de tükürme.
Hello.
Etler satılıyor. Evet arkadaşlar, Düldül'le Bounty Hunter'lık yapacağız. Ne yapalım oğlum? Bakalım paramıza kaç var. <laughs> En son hazine vurmuştum. Birazdan da bu videoyu paylaştıktan sonra bu parayı nasıl vurduğumu göstereceğim. Ve 3 altın yeri göstereceğim. Bunu evet diyelim. 3 tane altın göstereceğim ve bu altında toplam 1500 dolar yapacak RDR2'de. Çok iyi para. Zaten benim 300 param vardı. Ondan dolayı da sıkıntı etmiyorum. Evet şimdi nasıl avlarım? Lasso'yla alırım adamı ben.
Yep.
Haritada gezinirken bounty olduğunu gördüm ve direkt kaydı başlatmaya gerek duydum. Çünkü ben de bilmiyorum. Burada bir şey var. Adam var mı peşimde?
Beating on me every day. I had no choice.
Talk all you want, lady. It won't make no difference.
Prison transport, keep clear.
Adam kadını mı dövüyor lan?
This isn't right. Let me out of here.
Lan kadını hapsetmişler.
It weren't my fault.
Bana yani şimdi hiçbir şey yapamam.
I don't locked up.
Like we haven't heard that before.
Eksi kovboyluk yiyeceğiz. Eksi saygı yiyeceğiz ama ne yapalım. Hayvanları niye eziyor lan bu?
You're a good boy.
Uslu çocuksun. İyi çocuksun.
How you doing, boy?
Dur ben seni besleyeyim ya. Ne vereyim sana? Şekerim bitmemiştir umarım. Ha var.
You all right, boy?
Al bakalım. Aferin.
Yeah.
Go. So what are you something? If you get hot, you must stand cool. Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when I come for you? Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when I come for you? Dun, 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 dun.
Yeah. Easy now.
Bir saniye lan, şimdi dur. West Elizabeth'te benim niye bounty'm var lan? Ben burada bir çatışma yapmadım ama buradan çıkarsam. Ben Strawberry'de hiçbir bounty yapmadım. Sadece bir tane adamla kavga etmiştik. Onu da yumruğumla öldürdüm. Herhalde çıkınca düze...
Yep.
Düldül oğlum, videodayız lan. Yok, bounty gitmiyor. Öderiz veya kaçarız. Boş ver. West Elizabeth. Gene bounty var. Allah belanı vermeye. Düldül hepsi senin yüzünden oğlum. Big Valley. Bakayım bounty'm kaç. Puh, Allah belanı versin. Yardım edemem. En son at çalıntı suçuna maruz kaldım. Biri atımı çalmaya çalıştı. Tabi atı geri çağırınca da adam tepe taklak düştü. Ben kafasına bir mermi sıktım. Cix. Tuna nehri akmam diyor. Etrafını yıkmam diyor. Niye 215 bounty'm var? Neyse ödeyem ya, kurtuluruz. Sıkıntı birader, harbi sıkıntı. Adamlar görüyor beni, şerife şikayet ediyor. Şikayet diyecektim. Strawberry. Bounty'mizi bir şurada ödeyelim. Bounty'miz var şimdi. Strawberry'leri ödeyelim, bir saniye dur. Ben en son burada yanlışlıkla bir kavga çıkarttım.
Duran nehri akmam diyor. Etrafımı selamun aleyküm.
Sir, good to see you again.
Selamun aleyküm bacım. Bacım mı? Dur hacım pardon.
Well, look who stirred the hornet's nest.
Hadi eyvallah.
Take care.
Ben şurada save'imi alayım. Ne olur ne olmaz şimdi. Bir sıkıntı bir sıkıntı olur. Elektrik gider. Yeriz bu. 37 Blackberry şey yapmışız. Bar galiba ora. Evet. Jail.
You after a bounty? I can tell. If so, we got a poster on the wall just there.
Kim var? Joshua Brown. Kaç dolar bounty var? 40 dolar. Gene iyi para. Dolar yani şimdi Türk lirası.
Well, well.
Word is he's made a home out of an old mine up in the Big Valley Mountains. But you might want to leave that one on the wall. Josh Brown to be a hard man to kill, let alone capture. And that's what we're asking for. Got half the bounty hunters in the state out looking for him.
Öldürmeden getirmeliyim.
I want your advice, I'll ask for it, okay?
Öldürmeden.
Happy hunting.
Düldül! Bir saniye. Aha! Tamam gidilir ya. Hem zaten daha haritanın birçoğunu yani nasıl diyeyim şimdi? Ben sadece bu alanları biliyorum. Daha şuralar var, şuraları var, şuraları var. Var da var yani daha. Ben daha 30.7'de bitirmişim. Evet. Dur. Düldül stop calm down. Adama girersek yine bounty'ye gireceğim.
Morning.
Morgan lan. Oğlum sen beni nereden tanıyorsun lan? Şımartma lan beni.
Yeah.
Yeah. Calm down.
Hey there. I'll drive you wherever you need to go.
Hello atlı. Of ya.
Yeah.
Para para para.
Okay there, boy?
Money money green green money is all I need need. Money money green green money is all I need need. Money money green green. Düldül buradan
Yeah.
çıkar mı?
Yep.
Oğlum düldül beni niye şaşırtıyor lan? Oğlum ben mal mıyım? Şunu yap. Şuraya bir bakacağım yere. O yüzden buraya bir işaret atalım. Hadi eyvallah. Galiba burası ikizlerin eviydi ya. Yanlış hatırlamıyorsam bir videoda görmüştüm. Bir ikizlerin evi olması lazımdı.
Yep.
Böyle nasıl diyeyim?
Yep.
Üveydi galiba ama ikizlerdi. Ya da nasıl diyeyim? Ateş sesi niye var? Bounty Hunter'lık yapacaksan Bounty Hunter benim. Money money green green money is all I need need. Müzik açsam tabi telif gelir. Telif yiyeceğiz. Dur. Aha yakaladım.
Gotcha. Come on.
Özür dilerim ama yani seni satmak zorundayım. Özür dilerim. Yine iyi bir yıldız var ya. Arthur nereye kesiyor?
Let's get here. Come on. Yep. Yep, yep. Wait. Yep.
Yeah. Alalım şunu, satarız. Bunu yakalamak için ben günümü verdim, kaçıyorlar.
Yeah.
Money money green green money is all I need need.
Whoa, easy.
Bunu yakalasam mı lan ben?
Öldürsem ne yapsam, hoşuma da gitti.
Whoa, easy.
Ama bu beni yer. Koşa koşa gideceğiz. Koşa koşa geleceğiz. Ne yapalım? Hunt. Nerede lan? Bu. Legendary bu. Ah.
Yeah! Whoa, easy.
Şuradan giderim ben. <laughs> Willow RDR2. İki hayvanı da teptim mi ben?
Get up. Yeah. Slow up now.
Burada mı bu? He. Burada. Burada. Oh shit. Sıcak.
Dead end. <laughs> You got nowhere to go, bounty hunter.
Ne? Ölüm sonu mu?
I ain't here to kill you.
Tezgah lan bu.
Wouldn't matter if you were.
Tezgah lan. Lan.
There's only one way out of here, and that's through me.
Come easy.
Tezgah lan bu.
I'll say something to the law.
Hayda.
<laughs> It ain't gonna be easy.
Bittik biz.
You're gonna have to draw on me to get me out.
Dur, burada bir şey mi yapmam lazım lan benim? Adama koşup lassoyu çeksem, bağlasam, kafasına sıkmam.
You might have found me, but you won't beat me, bounty hunter.
Canlı yaşa. Adam ölü istemiyordu ya. Bense adamın midesine sıktım birader. Hadi son bir kez daha. Ahbap. Ama adam da bize sıkar şimdi. Adam öyle kaçacak. Adam oğlum bacağına 3 kere sıkıyoruz. Adam bacaklarından ölüyor ama atar damarına vurduysak. Tabii olabilir öyle şeyler. Hadi hadi hadi. Lan bacağı da ölmezsin. Ben kafana mı sıktım senin? Hayır. Ben bunu yapmadan bırakmam bu videoyu. O kadar bounty hunter'lık yapacağım dedim. Kabullenmiyorum.
I damn bounty hunting son of a bitch.
Yat. Ölü ya da they're alive, you come with me.
Let's tie up that shooting arm.
Ölü ya da diri benimle geliyorsun. Ver bakayım üstündekileri. Boşalt.
This is very kind of you.
Silah yağı. Bu kadar mısın sen?
You're coming with me. We're going back to Strawberry.
Düllül. Gel Düllül. Bu herifi şimdi götüreceğiz, tamam mı Düllül? Lan oğlum neyse ya. Bounty Hunter'dan daha fazla para kazanacağız.
You shot me. You didn't even have the decency to do it right.
Sus. Kapa çeneni.
A man with a bullet in him, you talk a lot.
Bım şakalaka. Bir daha konuşursan yersin yüzüne yumruğu ha. Ağzının ortasına çarparım bir tane. Balık tendirde, tendirde, tendirde lale gibi kızarmış, kızarmış, kızarmış.
You wouldn't have got me in my younger days. I would have put one in the middle of your eyes before you even blinked.
Sus!
You take a nap, old man.
Shut up! Ağzının ortasına bir tane vururum dedim bak. Kaşındın ha. İşte Cowlost Bounty Hunter'lığını yaptı ve suçluyu, yani seri katili yakalayıp şerifin yanına gidiyor.
I wish you'd killed me back there.
Koca yürekli Cowlost.
A real man would have killed me. A real man wouldn't tie me like this. I kind of regret not killing you.
Sus! Shut up! Your mouth.
That's Big Josh, all right.
Hey, he looks heavy. Can we take that bounty off of you?
I can manage him fine.
Bir hayvanı öldürdük, boş ver. Tavşandır. Oh, goddamn.
He's staying with me.
What the hell? Ne oluyor lan? Benim tezgaha düşürecek bunlar.
They're turning back. I guess.
Hello? Bu bayıldı mı lan? Oğlum bayılmasın, ben bunun yüzüne bir tane daha yumruk atmak istiyorum. Alan gözüktü bize.
I don't deserve this.
Kovaladıkça kaçan.
I deserve to go out with some damn honor. I live by the gun, let me die by it, damn it. That's what... I don't deserve to have to listen to this.
Come on now, get moving, will you?
Hello,
Come on Abi.
Oh boy, I don't need to get involved with this.
Geç.
Come on.
Geç. Carlos sinirli.
All you other bounty men, you make me sick. You got no pride. Just coyotes fighting.
What are you doing?
I bet you got a price on you too. Somewhere. No one shoots like you do. Hasn't had some practice.
Here we are.
Sus, pratiğine başlatma sen.
Strawberry. I hear the cells here are really comfortable.
You trying to be winsome, bounty hunter?
Bak nereye geldik. Ne yazıyor? Jail. Hapishane.
Always. I'm a regular charmer. But come on.
Gidemiyorsun değil mi? Ya oğlum düldül bak. Videodayız oğlum, yapma ya.
Got Brown here.
Ah, Mr. Brown.
Come on now.
Make him comfortable downstairs.
Ben şunu bir sele atayım. Alright boy. Come over here.
Lock me up. Forget about me.
Yes sir.
Now, leave me to my peace.
Yeter be. Enayi. Ha, yani pek de düşmemişim ya. Selamünaleyküm. Şerif. Selamünaleyküm.
Pay's right here. You make you work for it?
He dueled me, so I'd say that's a yes.
Paraya bak.
Thank
Hadi eyvallah. Bir save'imizi alalım. Yes. Ne kadar da güzel bir sayı. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bugünlük de bounty hunter'lığımızı yaptık. 40 doları cebe indirdik. Ama kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.